Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ha? Az önce video yükledim, izlediniz mi? <laughs> Çok mu komik? Arkadaşlar şimdi serbest vuruş çekeceğim. Allah'ım inşallah garaj seti yıkılmaz. Tek dileğim o. Arkadaşlar bir tık zor değil mi ya? Şöyle atacağım. Bismillah. Ah. Yine. Ben bunu şöyle yapayım. Dur şuraya atmam lazım. Şuraya. İşte onun arkadaşlar düzü. Bakın olacak. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Çekiyorum. Hatta mükemmel. Çırağan Sarayı gibi. <laughs> Bak şunun anasını avradısını. Düşmesin de. Doktor geliyor. Alex geliyor. Oldu. Ta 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 ta. Şimdi o müziği koyarım arkadaşlar. O müziği şimdi sol ayakla. Ha siktir. Tövbe tövbe. Sol ayakla nasıl yapacağım onu ben be? Yapamıyorum abi ben sol ayakla. Vurdum güzel ama yani daha iyi, iyi attım videoda. Doktor daha. Sizce olur mu arkadaşlar? Hayır ya. Hadi ki. Ya buraya atamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya çok yazık ya gerçekten. Futbol adına hiçbir şey yok. Çünkü futbol yok ortada. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Abone olun arkadaşlar. Ulan daha sabah üç yüz üç yüz yirmi sekiz de şimdi üç yüz otuz beş olmuş. Bayağı bir abone yapmış. yedi kişi. <laughs> Adamsınız. Bir falsolu ya. Falsolu. Doktor Civan'ın. Sizce olacak mı arkadaşlar? Bunu sayalım.
Kim o? Kimdir o? Yok arkadaşlar birisi. Bir an birisi kapıya vurdu sandım da. Çabuk çabuk şu arkadaşlar şeyi de atalım. Allah maç gelecek yirmi dakika sonra. Ve bitti. Dot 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 dot. Arkadaşlar görüşürüz man.